Merhaba, Tarotçu Meltem'e hoş geldiniz. Evet, güzel bayramlar geçirmenizi diliyorum. Bayramda böyle size güzel bir video çekmek istedim. YouTube kanalımda bir de bayram videosu olsun dedim. Şimdi kısaca ben gökyüzüne de değinmek istiyorum. Biliyorsunuz astrolojiyle de ilgileniyorum. Astroloğum. O nedenle temel astroloji eğitimi aldığım için biliyorsunuz ki sizlere astrolojiyle de ilgili bilgiler veriyorum. Çünkü gökyüzü, tarot, bütün enerjiler hepsi bir arada çalışıyor artık evrende. Hep bunu söyleyeceğim. Yani tek başına bir fal, bir şey yetmez. Bütün enerjileri bilmemiz gerekiyor. Bütün enerjilerden bir feyz almamız gerekiyor. Ve bu şekilde bakmak gerekiyor. Hem bilimi katacağız, hem spiritüel güçlerimizi katacağız. Sizin çünkü doğru aydınlanmanız benim için çok önemli. Özellikle takipçilerime navigasyon olmaya devam ediyorum. Ne var şimdi çalışmalarımdan ben bir kısaca size anlatmak istiyorum. 20 Nisan'da 2023'te ne vardı? 29 derecede Koç burcunda bir güneş tutulması gerçekleşti. Bu nasıl etkiledi bizleri? Tabii ki birçok kişiyi olumsuz etkiledi. Krizlere yol açtı. Hayatımızdaki insanlardan ayrılanlar oldu. Özellikle aşk ilişkisinden çok da duydum etraftan açıkçası, danışanlarımdan da. Yeni ayrıldık diyenler olabilir. Veya işte telefon açtığım insanlar o bana göre değilmiş, bunu fark ettim dedi. Kimisi boşandı eşinden. Ciddi anlamda problemler aşk hayatında gerçekleşti bu Koç enerjisiyle birlikte. Onun dışında para, maddi anlamda zarar edenler oldu. Yine kayıplar söz konusu oldu. Veya işte bir anlaşma yapıldı, anlaşmalar kötü oldu. Bu tür enerjiler de şey oldu. Yani ev kiraları arttı. Sen sözleşme yapmışsın. Orada yaşayacağını düşünüyorsun ama başka ev bakma, taşınmalar gündeme geldi. Bu tür enerjiler, avukatlara vermeler, mahkeme dosyalarının artması gibi enerjiler ülkemizde, bütün dünyada gerçekleşti. İlişkilerde alma verme dengesini ayarlayamadık. Belki de bundan dolayı büyük problemler çıktı. Sosyal hayatta olsun, işte akraba ilişkilerinde olsun ya da evlisin partnerin ilişkinde olsun. Şunu yapamadık. Alma verme dengesinde öfke krizleri ortaya çıktı. Yani ben hak ediyorum bunu ama hak ettiğini iletişimde şöyle ifade ettin, öfkeyle, sinirle. Bu nedenle belki de bitmeler yaşandı ilişkilerinizde. İşte sen kimsin? Biraz daha ben hissi kuvvetli olma. Ben güçlüyüm. Ben sensiz de yaşarım duygusuyla hareket etme bizi bu noktalara getirdi. Ve hayatımızdaki insanlarla da ayrılık noktalarına geldik. Böyle enerjiler de yaşandı. Bu hala da üzerimizde devam ediyor. Yani her ne kadar bayrama girmiş olsak da yine de üstümüzde bu enerji, koçun o Dediğim gibi tutulma enerjisi, güneş tutulması enerjisi hala üstümüzde devam ediyor. Bugün bile belki beni izlerken sevgilinizle ayrı olabilirsiniz, eşinizle kavga etmiş olabilirsiniz. Bu tür enerjiler olma nedeni tamamen gökyüzünün enerjisi. Ve şunu da söylemek istiyorum. İşlerde de yine krizli dönemler başlayacak. Yani 22 Nisan 2023'te Merkür Retrosu var. Aslına bakarsanız 22 Nisan 2023'te, yani 23 Nisan'da girerken, bu arada Çocuk Bayramı da kutlu olsun. Atatürk'ün çocuklara bayramı, güzel bir bayram 23 Nisan. Böyle hani son yıllar çok fazla böyle şevkle çok böyle güzel güzel kutlayamıyoruz ama hep içimizdeki o çocuk canlanıyor her 23 Nisan'da. Hepimizin hatıraları var 23 Nisan'la ilgili. Kimi ben mesela işte hep hatırlarım, bandoda yer almıştım derim. İşte kimi başka bir yürüyüşte yer almıştır. Kimi çocukluğundan hani hatıralar, camlar süslenir falan. Hani böyle güzel bir çocukluk dönemi hatırası olarak 23 Nisan bayramları gerçekten de çocukluğumda benim güzel bir hatıra olarak kalmıştır. Eminim şimdi büyükler de izlerken evet 23 Nisan'da bize de bu olmuştu. Biz de şu faaliyeti yapmıştık, folklorda oynamıştım, işte şunu yapmıştım diye şu an düşündüğünüzde fark ediyorum. Güzel. Umarım yine 23 Nisan çocuk bayramları, Ulusal Egemenlik Bayramımız, çocuklarımızın gerçekten de Atatürk'ü severek ve onu yaşatarak, yani bayramlarla yaşatacağız, bir şekilde onu yaşatacağız. Çünkü onun ilki ve inkılapları hala ve hala ve her zaman da baki kalacaktır. Çünkü o yıllar sonrasını gören büyük lider bizim için çok önemli. Özellikle Türk halkı için daha da çok önemli bir lider, insan. O yüzden şimdiden çocuk bayramınız da kutlu olsun diyorum. Tüm milletimize hayırlı olsun. Bunu da söylemek istedim. 3 Haziran'da retro bitecek. Merkür retrosu bitecek. Yani aslına bakarsanız 16 Mayıs'ta bitiyor. Ama ben 3 Haziran'da son bulacağını düşünüyorum. Yani tamamen böyle gökyüzü ne zaman sakinleşecek, ne zaman Meltem abla biz iyi olacağız diyorsan 16 Mayıs'taki retronun bitimiyle birlikte 3 Haziran'da da tamamen durgunlaşacak bir Türkiye <laughs> ve bir vatandaşlar diyeyim yani. Bu önemli tarih 3 Haziran diye verebilirim size. Ve biraz daha böyle düzene gireceğimiz, her şeyin biraz daha durağanlaşacağı, daha durgun olacağımız, krizlerin düşeceği bir zaman dilimi olarak verebilirim. Çünkü iletişimde de sevginin konuşulacağı, sevginin ön planda olacağı, paylaşımların artacağı, umutla bakacağımız zaman diye söyleyebilirim 3 Haziran'da sizlere. 16 Mayıs'ta Merkür ileri harekete geçecek ve Boğa burcunda olduğu için sabah 6:17'de 5 derece Boğa'da.
Ve bu Boğa burcu olduğu için şöyle bir şey olacak. Sevgililer barışırsa köklü barışmalar. Yani bu barışma sonucunda sen onunla evlenebilirsin o insanla gibi enerjiler var. Ya da işte karınla barıştın, eşinle barıştın. Artık uzun bir süre kavga etmeyeceksin gibi bir enerji. Herkesin ders çıkaracağı, kendine bir pay çıkaracağı bir küslükler olacak bu retroda. Ve dönüşlerde de daha net olmak, yani tamamen ayrılacaksa insanlar ayrılacak. Barışırsa da eğer çok net olacakları, çok böyle sağlam ilişkiler olacaktır. Bunu da söylemek istiyorum. Gerçi retroda giden retroda gelince çok güzel olmuyor. Bunu zaten biliyoruz artık ama boğanın etkisiyle birlikte sağlamlaştırabilirsiniz. Kötü giden ilişkilerinizi de sağlamlaştırabilirsiniz. Aile bağlarını güçlendirebilirsiniz. Bu tür enerjiler hakim olacak. Şimdi önemli etki bir de ne var biliyorsunuz. Şunu da söylemek istiyorum. 5 Mayıs 2023'te yakın zamandaki enerjileri ben daha çok ele alıyorum, çalışıyorum. 5 Mayıs 2023'te 18.15 22.30 arasında da bir yılın ilk ay tutulması olacak ve bu 14 derece Akrep Burcu'nda olacak. Dolunayla birlikte olduğu için biraz ciddi anlamda bizleri etkileyecek. Ve Merkür Retrosu da devam ediyor Boğa burcunda. Bu nedenle bu tutulma hepimizde krizli durumlara yol açabilir. Yani bu gökyüzü enerjisi bize diyor ki krizler geliyor kapıda. Bu nedir? Dolar yükselebilir gibi krizler. İşte bu nedir? İfşalar artabilir. Bu nedir? Ben zaten biliyorsunuz daha önce de beni dinleyenler bilirler, takip edenler. Dedim ya navigasyon olmaya devam edeceğim hayatınızda. Dolar yükselecek dedim ve yükseldi. Dolar düşecek demiyorum. Bakın benim şeyime göre Haziran ayına kadar dolar 25-22 bulur demiştim o zamanlarda da. Kimse inanmadı. Hala da diyorum 25 son nokta. Bence 35-40'ı bulmayacak. Hiçbir zaman öyle bir şey hissetmiyorum. Ama 25 son nokta olabilir dolarda. O zamanlarda 17 falan da o zaman söyledim hatta. Ya bankada falan konuşuyorduk böyle. Sizin haritanızda işte çalışmanıza göre ne dediler? Ben dedim bakın Haziran ayında bir durgunluk olacak. Ama dedim o zamana kadar bir yükseliş devam edecek dedim. Yani 25'i geçeceğini de düşünmüyorum arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Hani böyle 35-40 falan olacak zannedenler ben öyle bir şey demiyorum. Gerçi ekonomistler falan belki daha iyi bilirler ama benim çalışmalarımda öyle bir şey çıkmıyor. Ben en fazla 25 olacağını düşünüyorum. Açıkçası bu. O zamanlarda da öyle söylemiştim. 22-25 gibi falan demiştim. Şimdi şu konuya girmek istiyorum. 16 Mayıs'ta ileri harekete geçecek ya, o zamana kadar işte bir boğada olması demek topraklar değerli olacak demek. Yani köydeki toprağın değerli olabilir, bir yerdeki toprağın değerlenebilir. Toprakla ilgili satışlar çoğalabilir. İnşaat şirketleri belki topraklara saldırabilir. İşte toprak almak, Bu toprak derken anavatan toprağımız, hani böyle bir şey de vardır ya, toprağımıza sahip çıkmamız gereken zaman dilimi olmuş oluyor. Çünkü toprağımız işgal edilebilir. Toprakla ilgili şeyler daha gündemde olacak. Kriz nasıl olur ülkede? Topraktan alınan, toprakta yetişen sebzeler, meyveler, işte topraktan gelen her şeyin zamlanması demek. Tahılların zamlanması demek. Topraktan ne çıkar? Petrol, gaz, işte artık topraktan çıkan her şeyin yüksek derecede zamlanması ve bu da ne olur? Ülkelerde, dünyada krizlere yol açabilir. Ve bizleri çok net etkileyecek. Çünkü boğada olduğu için netleşecek bu krizler. İşte duyarsınız çok büyük şirketler, çok büyük bankaların iflas ettiğini, böyle isminin gerçekten de iyi anılan yerlerin iflasını, işte ne bileyim gittiklerini, Türkiye'yi terk ettiklerini falan, bu tür enerjiler yer alacak. Topraktan çünkü gelen her şey zamlanıp değer kazanacak. Ve toprak gerçekten önemli olacak. Dediğim gibi 3 kuruş bir toprağım var falan dediğin şeylere sahip çık. Çünkü belki işte o yerleri almak isteyecekler. Belki oralara sen sahip çıkmıyorsun, başkaları sahip çıkacak. Kendi paylaştığın bir ev var, bir şey var, gayrimenkul var. Sahip çık. Hani umursamıyorsun belki, aman köyde yer var ama boş ver falan diyorsun. İşte sahip çıkman gereken ve oradan yararlanabileceğini gösteren göstergeler var. Ve dediğim gibi bu ilk ay tutulması enerjisi 5 Mayıs'ta gerçekleşiyor. Krizler getirecek yanında gerçekleşirken. Çünkü Akrep Burcu'ndaki dolunayla birlikte olunca tutkular artacak. Bu tutku nedir? İşte kıyafet alma tutkusu, herkesin tutkusu farklıdır. Kimisi çiçek bakma tutkusu, kimisi spor yapma tutkusu, kimisi giden sevgili olan tutku. Yani neye tutkun varsa bunun çoğalacağını söyleyebilirim. Ve bundan dolayı da hayatında bir şeye çok daha fazla odaklanman gerekecek ya da konsantrasyonunu hep oraya vereceksin neye tutkulu olduysan. Ama bunda nedir? İş anlamında bir tutku varsa başarılı olacağım derken aşırı tutku yüzünden başarısız olabilirsin. Yani bir şeyi çok istemek değil, hayırlısıysa olsun demek. Hani bizim hep böyle güzel bir tabirimiz vardır. Türk milleti özellikle bir şey der ki hayırlısıysa olsun. Hani böyle çok tutkulu olacak, illaki olacak, illaki olacak enerjisinden çıkıp hayırlısıysa olsun, Allah bilir, şükrediyoruz halimize gibi bir enerjide olanlar kazanca çıkacaklar. Ama istiyorum, illaki olacak, şu gün olacak, bugün olacak, işte bu benim olsun gibi böyle büyük hırsla, tutkuyla hareket edenler kayıplar ve krizler yaşayacaklar. Bunun göstergelerini gökyüzü bize veriyor.
Dediğim gibi tamamen ne zaman düzeliriz Meltem abla diyorsanız ben şunu söylemek istiyorum. Kesinlikle 3 Haziran, 4 Haziran ülkenin, halkın biraz daha huzura ereceği, sakinleşeceğimiz bir ortamın da olacağını söyleyebilirim. Önümüzde güzel bir seçim de var. Herkesin aklı, fikri, hür iradesiyle oy vereceğine de inanıyorum. Hepimizin tabii ki belli düşünceleri var ama takım tutar gibi bir şey tutmak doğru gelmiyor bana. Arkadaşlar bunu da söylemek istiyorum. Yani tutku dedim ya işte. Yani tutkuyla hareket etmemen gereken dönemdesin. Önüne al bütün partileri düşün, bütün liderleri düşün. Kim dürüst? Bize artık dürüst insan lazım. Yani şeyi bırakın. Yok işte bana şunu dedi, bunu dedi ya da işte bana bu yardım yapıldı, bu şu yardım yapıldı değil. Artık tamamen ülke olarak hepimizin elimizi vicdanımıza koyup vicdanlı, dedim ki hür, hür bir seçim olmasını diliyorum. Ne bana faydası vardan ziyade, çünkü yarın bugün sen bunu hani belki işte fayda sağlıyorsun. Bu insanlar hani böyle şey gibi oldu, futbol takımı gibi. Kimi Fenerbahçe tutar, kimi Galatasaray tutar gibi enerjiler var. Bundan çıkman gereken bir zaman dilimindesin. Çünkü daha sonra ucu sana dokunacak. Hani bin yıl yaşasın o yılan önemli değil diyorsun ya. O yılan doğuruyor doğuruyor koloni haline geliyor. Belki de seni gelip boğacak bir gece yarısı gibi düşünmek gerekiyor. Yani sana başkalarına zarar veren kötü insanlar sana da yarın bir gün zarar verecektir. Mutlaka ucu sana dokunacaktır. Nasıl dokunur? İşte bir şey zamlanır. Senin ihtiyacın olan bir şeydir. Bu şekilde dokunur. Eğitim zamlanır. Bu şekilde dokunur. Çocuğunu belki üniversiteye yollayamazsın. Bu şekilde dokunur. Bir şekilde kötü giden şeylerin artık değişim zamanı. Kötü giden insanları, kötü kötü olan insanlara, kötü giden her türlü şeye dur deme zamanı diye düşünüyorum. Ama herkesin kötüsü kendine göre farklıdır. Dedim kimi A partisini sever, kimi B partisini sever. Kimine göre doğru geliyordur. İnsanlar çünkü özgür iradeyle hareket edebilecek akla ve fikre sahip. O nedenle kimseye de ben hani karışmak istemem ama dediğim gibi vicdan, kalp, kalbinin sesini dinle. Artık bazı şeyleri çıkarların için değil. Çünkü yaptığın çıkarla yapılan her şey senin yanına kar kalmayacak. Bakın hep diyorum kova çağındayız. Kova çağı neydi? Teknoloji. Artık teknolojiyle sen eşini aldatıyorsan eşin senin aldattığını ortaya çıkarabilir.
Yani işte yalan söylüyorsan yalanların ortaya çıkabilir. Gizli kamera denilen şey var. Koyulur evine, kim hırsızlık yapıyor. Mesela işte birinin çocuğuna bakıyorsun, hırsızlık yapıyorsun, ortaya çıkabilir. Artık o yüzden herkesin dürüst olması gereken bir dönemdeyiz. Yani melekler görür, inanmıyorsun. Okey, anlıyorum. Spiritüel gücü olan insanlar meleklerin gördüğüne inanır. Ben inanıyorum. Melekler yazıyor, görüyor diye düşünüyorum. Ama sen melekler görüyor, burada kimse yok ama ne şeytana şey diyorsan da işte seni gizli kamera görür, arkadaşın görür, bir şey yapar. Teknoloji görür seni ve bir şekilde sen yaptıkların tek tek dosyayla, belgeyle ortaya çıkar. O nedenle her zaman diyorum işte ilahi adalette o şekilde hayatımıza girmiş olur. Bu nedenle iyi insan olmaya, düzgün insan olmaya, temiz kalpli, vicdanlı olmaya çalışmalıyız. Ve net olmalıyız. Diplomatik değil. İşte ben diplomatikliği de hiç sevmem. Ayrıca söylemek istiyorum bunu da. Bana bazen derler ki ay diplomatik olsana işte sevmiyorsan da seviyormuş gibi davran. Hayır efendim. Bir şeyi böyle vermek zorunda, yapmak zorunda değilsin. Sevmediğin insana ben seni sevmiyorum demek zorunda değilsin ama görüşmezsin. Çayını kahvesini içmezsin. Onunla muhatap olmazsın. Bu da bir şekilde kendini ifade etme şeklidir. Ama zorundayım diyorsan, hani zorundaysan da yalakalık yapma. Net ol. Yani siyahsa siyah, beyazsa beyaz, gri yok olsun hayatında. Çünkü böyle yapanlar, inanın bana, bugün hani ben işte çıkarlarım için politik davranıyorum, aslında sevmiyorum, kalbimden bu insanı sevmiyorum diyenler her zaman için ilahi adaletin sopası enselerinde olacaktır. Mutlaka Allah'ın tokatı çok farklı olur ki hiçbir şeye benzemez. O yüzden önemli şeyler bunlar. Bunları niye söylüyorum? Çünkü dediğim gibi bizlerin tek olmadığımızı, hepimizin bir arada yaşadığımızı düşündüğüm için. Yani benim bugün komşumda olan bir yangın beni de etkiliyor. Nedir? Dumanı etkiler, değil mi? Yani buna benzer düşünmek gerek. Bir insan, gerçi biz zaten çok güzel bir şeyiz. Yani Türk milleti çok güzel yardımlaşması olan, inanılmaz güzel bir milletiz. Hep bir aradayız, hep beraberiz. Ama şu söz konusu, bazen görmezlikten geliyoruz. Orada yanan insanı görmezlikten geliyorsun. Orada hapis yatan insanı görmezlikten geliyorsun. Bazı şeyleri görmezden geliyorsun. Ama dediğim gibi oranın dumanı yüzünden sen belki de akciğer kanseri olursun. Oranın yanan duman yüzünden belki de sen o anda ölür gidersin. O yüzden hani böyle söz vardı ya, komşuda pişer bana da düşer. Tehlikesi de orada olan bir tehlike sana da yansır. Yani bunu tüm dünya için söylüyorum.
O yüzden hani komşumuzda bir savaş varsa bizim ülkemize de yansıyacaktır. Bu yansımaları görmek istemiyoruz. Tabii savaş çok kötü bir şey. Ama vicdanlı olmak, belki o insanlara da yardım etmek, belki o insanlar için de üzülmek ve ne yapabiliriz'e gitmek. Barış için ne yapabiliriz? Ben böyle düşünen birisiyim. Barışçılım. Daima savaştan yana değilim. Bunu da söylemek istiyorum. Ve bizlerin tüm toplumunda dediğim gibi kim barıştan yana, kim savaş malzemesinden çok yardımlaşmaya önem veriyor, paylaşıma önem veriyor. Çünkü savaşarak aldık bu ülkeyi, tamam, ama barışçıl yollarla Atatürk zekasıyla bu ülkenin topraklarını idare etti. Bu çok önemli bir şey bence. Çok ince bir nüsha. Herkesin harcı olmayan bir şeyi başardı işte. Zekasıyla başardı. Tavrıyla, duruşuyla. Belki hiçbir şeyimiz yoktu. Bir Kurtuluş Savaşı'ndan sonra bizim bir silahımız bile yoktu. Ama ektik, biçtik. Dünyaya kendimizi güçlü tanıttık. Ekerek, biçerek yaptığımız dedim emeklerle, sevgiyle yapılan, emekle yapılan her şeyle, fabrikalarımızla, yeni açılan bir çiftliğimizle, yeni açılan bir fabrikamızla. O zamanlar Sümerbank vardı biliyorsunuz eskiden. Yani önemli olan ne biliyor musunuz? Önemli olan barışla dolu, sevgi dolu bir dünyada yaşamak. Çünkü dediğim gibi hani umursamıyorsun belki işte Ukrayna'da savaş var, şurada savaş var ama bana ne, bize gelmez, bize ulaşmaz diyorsun ya. İşte komşunda olan her şey sana da bulaşır, sana da bulaşır. O yüzden lütfen, lütfen, lütfen çok önemli. Hani bana bir şey olmaz, ben 1000 yıl yaşarım değil. Artık sana da bir şey oluyor. Teknoloji çağındayız. Gerçekleri görelim. Böyle hani yatmayalım kulağımızın üstüne artık yani böyle şey demeyelim. Aman ne olacak işte, ne olursa olsun. Ben ne bileyim işte bana ekmek geliyor, benim karnım doyuyor. Umurumda değil, dünyaymış bilmem neymiş falan. Yapmayın lütfen. Siz, biz hep beraber bir toplum, ülke olarak yaşıyoruz. O nedenle işte toprağına sahip çıkma zamanının, vatanına sahip çıkma zamanın. Umarım herkes dediğim gibi güzel bir şekilde vatanına sahip çıkar ve her şey güzel olur. Ben niye istemeyeyim ki sokağımda rahat rahat yürümeyi, şu mafyacılıklar kaybolsun. Herkesin belinde silah var farkındaysanız. Herkes bir kendini böyle bir şey olarak tanıtıyor. Bilmem ne ağanın oğlu, bilmem ne. Eskiden ağacılık vardı, şimdi de soy isimlerle üste çıkmak söz konusu farkındaysanız. Audi'lere biniyorlar, BMW'lere biniyorlar. Yani Günün sonunda baktığında bunların hiçbiri hak edilmemiş paralar. Ve böyle hani gayrimeşru işlerden gelen paralar. Niye bir öğretmen alamıyor Audi? Şu an bu soruları bence sormak gerekiyor. Ve dediğim gibi elimizi vicdanımıza koyup artık akıllı olmamız gerekiyor. Aklımızı, zekamızı kullanmamız gereken dönemdeyiz. Ama bu demek değil ki çal çırp demiyorum. Bu çok başka bir şey söylüyorum farkındaysanız. Akıl, zeka herkese verilmiş bir şey. Lütfen bunu kullanalım. Bir şeyleri böyle artık keşfedelim. Kendimiz gerekirse ekelim, biçelim. Çok küçük bir arazin vardır, bir şeyin vardır, bunu değerlendir. Bir şeyleri değerlendir, üretelim. Üretmek üzerine gökyüzü de zaten bize diyor ki üretirsen kazançta çıkarsın. Ama boş boş oturup bir şeyden para kazanmayı düşünürsen doğru yatırım olmaz. Mesela çok basit bir şey söyleyeceğim. Altına yatırım yaparsın, altın düşer. Düşüşe girer. Bir anda düşürürler piyasa. Gider işte birileri altını aldı, büyük altını koyar oraya, bir günde düşer. Yani buna benzer. O yüzden altınmış, şuymuş, buymuş değil. Değerli olan toprak. Değerli olan üstünde oturduğun ev, arazi. Anlatabiliyor muyum? Yani değerli olan net olduğun şeyler. Boğa etkisi bu olacak üstümüzde. Belki işte buna daha fazla değer vereceğiz. Bu da olabilir. Ama olumsuz olacağını düşünüyorum. Bir şeyini kaybetmek enerjisi çok fazla olacak. Yani kayıplar enerjisi, krizler dönemi. İşte 5 Mayıs, Mayıs ayı gerçekten zorlu geçecek. Bunu söylemek istiyorum. Toprağın, sokağın, cadden, taşın toprağın, vatanın önemli. Bu nedenle sahip çıkman gereken zaman dilimindesin. Bu enerjileri söylüyor bize gökyüzü. Aşkta da aşkın varsa sahip çıkacaksın. Sen sahip çıkmazsan başkası gelir sahip çıkar. Böyle bir enerji var. 3 gün bile ben hep diyorum, ne diyorum, sevgililerinizi 3 gün bile bırakmayın bakın yalnız. 3 gün bile çok fazla. Adam aylar oluyor. Diyor ki arar, nasıl olsa arar, o arayacak, gelecek. Hayır efendim, gelmez. Gidenler genelde gelmez. Bakın bunu unutmayın. Gelirse de bir amacı vardır, bir çıkarı vardır. O yüzden gelir. Böyle aylar geçmiş, işte bir 6 ay geçmiş, 3 ay. Ya insan sevgi öyle bir şeydir ki 3 gün geçse bile senin yanında olmak ister, seni görmek ister. Nefesini özler, seni özler. O nedenle hani bu ayrılanlara da lütfen tavsiyem gerçek aşkın peşine düşün. Sahte aşkların, yalancı insanların peşine düşmeyin. Çünkü hak etmiyorlar. Ne gözyaşınızı, ne üzüntünüzü, ne sizin o kalp acınızı hissedebiliyorlar hak etmedikleri için de.
Bunlar önemli şeyler. O yüzden böyle paylaşmak istedim kısa da olsa. Hani ama Meltem abla çok aşığım, ölüyorum diyorsan da işte örümcek ağı ritüeli atıyorum. Örümcek ağı ritüeli %100 işe yarıyor. Artık netleşti. Yani ben artık hani yıllardır böyle demiştim size, deniyorum, deniyorum şu anda ama netleşti. Artık güzel sonuçlar geliyor. Gelmeyen çok nadir birkaç tane insan var. Yalan söylemeyeceğim. Ama onların da şu olduğunu düşünüyorum. Bir yanlış anlama olabilir. Enerjilerini farklı insanlara yormuş olabilirler. Yani şimdi sen Mehmet'le görüşmek istiyorsun ama Ahmet'le de görüşüyorsun. İşte Hasan'la da görüşüyorsun. Çoklu bir enerji olunca ağın etkisi azalıyor. Yoksa bir insanı düşündüğünde, bir insana odaklandığında kesinlikle örümcek ağıyla birlikte o insan senin kapına gelir. Seni arar, seni sorar, engelini kaldırır. Örümcek ağı ritüeli işe yarar. Hatta o kadar ki iş yaşamında bile işe yarıyor. Hani mahkemede bile işe yaradı. Dava olumsuz sonuçlanacaktı. Örümcek ağı ritüeli attık. O kişinin davası olumlu sonuçlandı. Hani enerji, hayatta her şey enerji. Örümcek ağı enerjisi de ben çok güveniyorum. Güvenmediğim hiçbir şeyi de zaten sunmam, söylemem. Veya işte ne diyeyim, inanmadığım bir şeyi de konuşmam. Böyle söyleyeyim. Örümcek ağı ritüeli atalım, gelin. Sevdiklerinize kavuşun. Zaten şu 3 günlük dünyada ne var ki sevgiden başka? O yüzden sevdiklerinizle bir arada olun. Sevdiğiniz adama sarılın, sevdiğiniz kadına sarılın. Bazen de diyor ki kısmetim kapalı, kimseyi sevemiyorum. İşte bir 5 yıl önce birine aşık olmuştum. Daha da aşık olamadım. Sizin için örümcek ağı ritüeli geçerli. Sizin de kısmetlerinizi açıyor, aşkı getiriyor size. Çünkü yuva kurucu. Ağın özelliği ne? Yuva. Yuva demek. Ağ demek yuva demek. Yuvada olması demek bir insanın. Yuva enerjisi aşkla olur. Aşk, yuva hepsi bir arada güzel enerjiler veriyor. Örümcek ağı ritüelini lütfen deneyin. Yapın. Hayatınızdan eksik etmeyin. Ben etmiyorum şahsen ve çok güzel işe yaradığını da görüyorum. Hem üzerinizdeki negatif enerjiler gidiyor. Harika bir çalışma. Gelin bunu da yapalım size. Şimdi tabii ki çok uzun konuştuğum için bu videoyu sonlandırmak zorundayım. Tarotlarımla devam edeceğim. Evet. Şimdi kısa bu video gökyüzü enerjisi diyelim. Gökyüzü enerjisinin neler olacağını kısa da olsa size anlattım. Tarotlarıma ayrı videoda geçeceğim. Buradayım. Mutlu olun. Mutlu olun. Mutlu kalın. Ne diyoruz? Her zaman için söylediğimiz şey, Tarotçu Meltem'de kal, sağlıklı kal, mutlu kal, güzel dostluklarla kal, parayla kal. Para olmadan olmuyor çünkü. Artık her şey paraya dönmüş ya. O yüzden parayla da kal. Ama her şeyden önemlisi Yaradan'la kal. Rabbimle kal. Hoşça kal.